Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Real Madrid'le Avrupa Ligi kupasını kazanacağız. İstersem Şampiyonlar Ligi'ni de kazandırabilirdim. Ama büyük bir ihtimal Real Madrid küme düşeceği için Avrupa Ligi'nde savaşacak diğer sezon. Yani ben öyle hissediyorum. Çünkü çok beraberlik ve mağlubiyet aldı. O yüzden burada bir Avrupa Ligi kupasını kazandıracağız. Gördüğünüz gibi iki rakip kaldı. İlk 11'e Arda ile başlayacağım. Ben video çekmiyorken çok Arda ile oynadım ve Arda Güler efsane hareketler gösterdi bize. Valverde'nin yerine mi koysak Modric mi? Modric yerine koydum ya. Böyle oynayabilir mi? Ya da Bellingham arkaya. Evet, Arda'nın esas yeri burası abi Real Madrid'de. Real Madrid'de ve Real Madrid'in burası da çok dolu olduğu için Arda burada forma şansı bulamıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben oynamadım. Maçı hızlı simüle ettik ve 2-0 galibiyet. Daha bu birinci tur mu ya? Bir de ikinci turu var. Bunu da hemen hızlı simüle edeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben diğerlerini simüle etmedim. Kendim oynadım. Kendim çabaladım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutma bakın. O kadar uğraşıyoruz. Lütfen bir aboneyle bir like'ı fazla görmedi. Reklam girdi. Ve arkadaşlar hızlı simüle ettik ve galibiyet mi? 2-1 galibiyet. Toplam 4-1 oldu. Ve finaldeyiz. Finaldeyiz. Gördüğünüz gibi Avrupa Ligi'nde Beşiktaş ve Trabzonspor da mücadele etti. Ama onlar çıkamadı. Her neyse biz yolumuza devam diyoruz. Haydi kupa için savaşıyoruz. Başladık. Arda Güler, Arda Güler, efsane hareketler. Arda Güler, Arda driblingi pek fazla işe yaramadı. Şimdi Mbappe. Zaten Mbappe'den bir şey beklemiyoruz. Endrick'i mi soksak direkt? Ne oldu? Ne faali hocam?
Ha evet, faul vardı orada. Yani ben görmüştüm aslında. Bak yine faul yaptılar. Bak hala faul yapıyorlar. Ulan durun bir, ben size Arda'yla çakayım da. Bu arada arkadaşlar Beşiktaş'ın içinden canavar çıktı ya. Ben %1 milyon yeniliriz diyordum. Yenildik. Aman yendik pardon. Mendy yetişti oraya. Açtı içeriye. Rodrigo var orada. Dokunamadı. Tekrar Mendy. Tekrardan açtı. Tekrardan Rodrigo. Şut ve gol. Rodrigo. Mendy ve Rodrigo işlemesi çok iyi işe yarıyor. Hadi başlayalım. Kamala ne oğlum? Şimdi Bellingham. Jude Bellingham. Mbappe. Vinicius. Tekrardan Bellingham. Arkada kaldı. Jude Bellingham. Guri. Oğlum bu ne biçim bir isimler ya. Gamala. <laughs> Mendy. Mendy Arda ile oynadı. Şimdi Arda hızlı çıkmak istiyor. Fazla basmadı. Arda kenardan yardırmak istiyor. Arda kendisinin ilk, takımının ikinci golünü atmak istiyor. Arda Güler hızlı çıktı. Sağdan yaklaşıyor Arda Güler. Real Madrid Arda Güler'le sağdan yaklaşıyor. Arda kan verdi Arda'ya. Arda olmadı. Şu milli takımda attığı gol var ya, onun sesini yaptım, olmadı. Haydi Rudi, haydi Rudiger. Vinicius alamaz. Geride kaldı. Fazla da iyi oynamıyorum. Kaleciyle atak mı ya? Kaleciyle deneyeceğim ben. Çok değişik isimler var. Heh, tamam. Şimdi Courtois. Courtois aldı topu. Yardırıyor Courtois. Bas Courtois, bas. Haydi Courtois. Bu arada arkadaşlar bu daha çok gelmesini istiyorsanız like atın lan. Courtois bir dur. Ver şunu Courtois'ya. Heh. Bu arada Real Madrid'e Şampiyonlar Ligi'ni de kazandırırız. Yani böylece Real Madrid Red Build yaparız. Dilim dönmüyor ona. Courtois ceza sahasından mı vuracak? Ceza sahasından vurdu kaleci. Mandodo. Dodo. <laughs> Na, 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 na. Bas. Al onu Bellingham. Sen alamazsan Arda alırım dedi. Arda. Arda. Çok hızlı gitti. Oğlum isimlerini bilmiyorum. Tirli mirli. Üzerinde yazmasına rağmen okuyamıyorum. Çok garip yani. Kamala. Musiala. Gorito, Morito hayvan. Zamana mı oynasak, ne yapsak? Ve ilk yarının düdüğü çalıyor. Değişiklik yapalım. Arda'yı ya reklam. Evet, ikinci yarı buradan geçiyor. Mbappe çıktı. Endrick girdi. Fazla da basmıyorum yani. Yani fazla bassam 9-0. Benim bu maçta 12-0 bitirmişliğim var. Ama uğraşmıyorum ben. Hadi Anto Rudiger. Şimdi hızlı çıkıyoruz. Aradan gönderdi Endrick. Endrick. Hala bir şans var. Endrick hızlı gidiyor. Hakem oynayın dedi. Endrick. Kafanı. Endrick tamam mı? Şimdi Arda Güler. Efsane goller izleyebileceğiz mi Arda'dan? Arda. Aguta. Ama yeter ya. Ya yeter ya. Kayıt altına geçince ne oluyor bize abi ya? Arda vur. Madado kim am? Evet arkadaşlar, birkaç değişiklik yapacağız. Valverde yerine hadi Modric'i koyacağız. Bir yayında bir değişiklik oldu. Kusura bakmayın. Valverde, Musiala. Ne alaka? Bak şurada faul diye hakem. Bak şuna bak. Şuna bak. Valverde çıktı. Modric girdi. Bu arada isimleri yanlış yazmışlar. Şuraya, şuraya. Geç, geç, geç. Penaltı attın. Ne gol sevinci yapıyorsun. 2-1 sonuçta.
Bak yapma şu pas hatalarına. Guri muri işte. Grimaldo. Olalım. Hadi bas al şunu ya. Video sarmazsa da izleme. Şimdi Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo, Arda atsın lütfen. Ya Arda niye geride kalıyorsun? Forvete mi atalım sen ileriye çık diye ya. Bak atamayacak bu da. Nasıl attın? İstersem şuradan maç simülasyona basarım. Ama kupa kaldırdığımızı görmek istiyorum. Ve 90 dakika bitti. Kupa Real Madrid'in. Avrupa Konferans Ligi kupasında çok kötü yapmışlar. Lisansını alamamış. Rodrigo maçın oyuncusu. Bak reklam görme reklam.
Şokta ucuzluk bitmez. Undan patatese, şampuandan temizlik malzemelerine, çaydan pirince birçok ürün.
Allah aşkına bir geç geç. Ve arkadaşlar burada hedefimizi tamamladık ve gördüğünüz gibi kupa kazandırdık Real Madrid'e. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.